Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'mize hoş geldiniz. Bugün gelenleri inceleyelim arkadaşlar. Bugün oyunda bakım yok. Oyun hep açıktı. Şu an saatimizde altı kırk altı. beşte yılbaşı hediyesi verilmeye başlandı arkadaşlar. Kısa süreli bir kampanya. Oyuna girdiğimizde bir tane istediğimizi alma hakkı veriliyor ve istediğimiz Showtime futbolcuyu alabiliyoruz. üç tane Showtime futbolcu: Kevin De Bruyne, Rashford, Huijsen. O üçünden istediğimiz bir taneyi alabilmekteyiz. Messi paketi dün gelmişti. Showtime futbolculara baktığımızda arkadaşlar herhangi bir maç oynamadan doğrudan istediğimiz bir taneyi alabiliyoruz. Ben Huijsen'i alayım diyorum. Onu merak ediyorum sıfır T L hesapta çünkü Huijsen'e yakınım arkadaşlar. En azından deneyip e, alınır mı alınmaz mı sıfır T L hesapta da ona göre karar veririm diyorum. Ondan dolayı Huijsen'i alsak. Üçü de aslında yüz üç seviyeye kadar çıkabilmekte. Paket kaybı olmuyor ama bir daha aldırmıyor artık arkadaşlar. Sadece bir tane alabiliyoruz. Player of the Week'e baktığımızda daha önce gelen kartlardan konami bir paket yaptı. otuz üç tane isim var. Yüksekler de var, düşükler de var. Arda Güler'in ofansif orta saha kartı, yaratıcı oyun kurucu, Pedri güçlendiricili, Mbappe var, Yamal var. Ama aşağılarda da düşük seviyeli isimler de yer almakta. Davinson Sanchez, Icardi, ligimizden de isimler. Yine bu stoper futbolcusu. Bu stoper futbolcu bizim Süper Lig kadro kapışmasında birçok takımda da var. doksan beş ama güçlendiricisi çalıştığında yükseliyor, çalışmadığında doksan beş. Diğerleri daha önceden giren paketler arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Ee, buradan eğer oyuna her gün giriş yapıyorsak bugün bir tane günlük girişten aldık. Bir de beş tane de kampanya merkezinden alabiliyoruz. Eğer bu zamana kadar oyuna her gün girdiysek, maçlarımızı hep oynadıysak bugün de kazanacaklarımızla birlikte yirmiye kadar ulaşabiliyoruz. Konami yirmi bir tane açtığımızda istediğimizi alma hakkı veriyor. Buradan da yine beş tane kazanacağız arkadaşlar. Günlük girişten de bu hafta bir yirmiye ulaşıyoruz. Önümüzdeki haftaya mı kalacak? Evet, önümüzdeki haftaya kalıyor. Görevlerden de iki tane vereceğini söylemişti Konami ama onları haftaya verecek demek ki. Haftaya kampanya merkezinden bir daha beş tane kazanacağız. Toplamda yirmi yedi tane aslında açabileceğiz. Haftaya sekiz Ocak Perşembe günü Oliver Kahn'lı paketten de istediğimizi almayı seçmeli sözleşmeyi Konami verecek arkadaşlar. Buradaki maçları oynadıkça da ücretsiz açmaklarımızı toplayabiliriz. En son kilit haftaya açılıyor. Oliver Kahn'lı taraftan bu hafta alamıyoruz. Haftaya Perşembe. Manşette gözümüzden kaçan farklı bilgi galiba bulunmamakta. Etkinliklere baktığımızda beklenen etkinlikler, bir kampanyadan dolayı gelen etkinliğimiz var. Bir de klasik etkinliklerimiz. Y Z tarafından başlayacak olursak tur etkinliği, Player of the Week'ten bir tane ücretsiz açma hakkı veren etkinliğimiz. Klasik her perşembe gelen. Online maç bölümüne geçtiğimizde bu etkinlik kampanyadan dolayı az öğe hediyesi var. Bu etkinlikte klasik her hafta gelen etkinliğimiz, elli futbol parası kazandığımız etkinlik. G P mağazasında da kampanyadan dolayı arkadaşlar indirimli satılan öğeler var.
iki haftalık süresi var. Birer tane alabiliyoruz. Normalde üç yüz bin onlar da duruyor. Onları da alabiliyoruz. Bir de Messi'nin avatarı eklenmiş. Hatta böyle alalım arkadaşlar. Messi'nin avatarını da almak istersek onun bir haftalık süresi var. Perşembeden perşembeye burası değişmekte. Bugün gelenler bunlar da arkadaşlar, farklı bilgi bulunmamakta. Pazartesi yine Showtime kart paket gelecek. Daha öncesinden açıklanmıştı. Form durumları güncellenmedi. Huijsen'i de fulllediğimizde en son bir de onu fullleyecek olursak arkadaşlar, almayı düşünen arkadaşlar için şu sağ beki yedeklerden bir isime değişsek, şöyle Ferdinand'la değişsek, genç futbolcu, oyun kurucu oyun tarzına sahip, seksen bir bin D P istedi. Şu an yüz iki seviye. Güçlendirici tutturabilirsek seçmeli, şimdi onun için harcamayayım arkadaşlar ama iki tane alabiliriz. Hazır indirimli var, bir de haftalık var. Bir bunu alalım. Ben buradakileri de alayım hatta. Lazım oluyor. Çünkü G P'ler de çok bir işe yaramıyor. Şimdi rastgele güçlendiriciyi denediğimizde işe yarayan bir şey gelirse yüz üç seviye. Çeviklik dedi. Hız hızlanma, denge dayanıklılığına artı bir verdi. Ay, o bile kurtardı. yüz üç oldu. Şu an otomatik hali bir doksan beş boyunda ama hızını birazcık arttırabiliyoruz aslında. O anlamda avantajlıyız. Çünkü hızına otomatikte galiba dört tane basıyordu. Evet. İstersek burayı arttırabiliriz. Şuradan ben iki tane aldığımda hızını sekize çıkarabiliyorum. Sadece savunmasından iki tane almış oldum. Seviyesi yine yüz üç seviye. Oyuncu ayrıntıları dediğimizde sağ ayaklı bir doksan beş boyunda oyun kurucu. Bir stoper için pas değerleri iyi. seksen yetmiş beş. Bir de kendine has becerisi de öngörülü pastı. Öngörülü pası var. Çok öyle savunma futbolcularında görmediğimiz, orta saha futbolcularında gördüğümüz bir beceri. Kafası seksen beş. İki tane savunmasından aldım. Ondan dolayı iki tane orada düş-, düşmüştü arkadaşlar. doksan yedi farkındalık, ikili mücadele doksan iki, agresiflik doksan bir, defansif katılım doksan beş. Hızı seksen sekiz, hızlanma yetmiş altı, şut gücü seksen bir, zıplama seksen bir, boyu çok uzun ama bir doksan beş boyunda. Fiziksel teması seksen sekiz, dengesi düşük ne yazık ki. Dayanıklılığı seksen dokuz, iki ayağını da etkili kullanabilmekte ve etkili paslar atabiliyor. Benim en merak ettiğim oyuncuydu Huijsen. Kevin De Bruyne ile ikisi arasında gidiyorum arkadaşlar. sıfır T L hesaba çünkü bir tanesini alacağım. Orada Orkun Kökçü'yü kullanıyorum pas olarak. Onda da öngörülü pas var. Güzel paslar atıyor savunma arkasına. Kevin De Bruyne'de canla başla pas var. Rashford'da kıvrak hareketlenme var. Benim dizilişe pek Rashford'a uymadığı için hani onu eledim ben. Kevin De Bruyne ile Huijsen arasında gidiyorum geliyorum arkadaşlar. Huijsen'i burada bir deneriz.
E, hoşumuza giderse sıfır T L hesabı alırım diyorum. Olmadı Kevin De Bruyne alırız artık. Sizler de oyuncu aldıysanız, denediyseniz yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yedek hesabınız varsa öncelikle orada alıp deneyip ondan sonra as hesabınıza da almanızı şahsen öneririm. Bugün gelenler de bunlardı. Farklı bir bilgi galiba bulunmamakta arkadaşlar. Eğer yeni bir gelişme olursa yine sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizler de yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.